Ay inanmıyorum ya. Şimdi seni böyle televizyonda böyle programda dizilerin arasında yani reklamlarda mı göreceğiz?
Belki de her 20 dakikada bir.
Evet.
Abi çok şanslısın. Şimdi kızlar seni durdurup imza falan isteyecekler.
Aklın başına geldi mi?
Hayatım şaka yaptım.
Yani ben şaka yaparken gözleri senin kadar parlayan birini görmedim. Yani benim dışımda tabii ki.
Ay Selim artık bizi unutmazsın değil mi? Ay yani böyle kocaman bir fotoğraf üstüne kocaman bir imza atarsın ha? Değil mi? Selim çok büyük para alacak mısın?
Aa, evet. Benim için biraz çok.
Vay! Her gece barlar diyorsun yani ha? Abi kopuş.
Toygar abi. Kanka beni de unutmazsın değil mi?
Toygar, Selim'in yerinde sen de olabilirdin. Belki o adamları dövmeseydin o rolü sana vereceklerdi.
Yok canım, zaten ben ünlü olmak istemiyorum ki.
Bence oldum bile. Dün saldırdığın adamlar koskoca K Ajans'tanmış biliyor musun?
Bizim Toygar abimiz de öyle K Ajans, M Ajans sökmez.
Sökmez.
Evet, kendisi fenomen. Ya Selim, biz yarın seninle gelebilir miyiz? Hep set ortamını merak ettim.
Aa, evet, gelelim.
Bilmiyorum ama sorarım.
Ay yaşasın.
Oo yavrum bakıyorum hemen yakışıklı arkadaşınızın etrafında bir çember kurmuşsunuz.
Hocam siz de mi duydunuz?
Yavrum ne demek siz de mi duydunuz? Sağır Sultan bile duydu. Okulda bütün herkes bu konuyu konuşuyor yavrum. Hadi geçin bakayım yerinize, geçin.
Geçelim. Tamam hocam.
Her şey çabuk yayılıyor. İnanılır gibi değil.
Ayşegül.
Efendim hala.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Bunlar senin için bir hiç olabilir ama bir hiç olmadığı kesin. Gel gel. Yoksa Selim reklam filmi çevirmeden popüler oldu diye onu kıskanıyor musun?
Evet. Ya bir de reklam filmi çevirse ne olur hiç bilmiyorum. Ay bizim okulun o şapşal kızları var ya, Selim'in etrafında dört dönüyorlar böyle. Ya sanki karşımda böyle kocaman bir Tuğçe ordusu var.
Ayşegül'cüğüm, onlar şapşal olduğu için değil. Onların şapşal olmasını umduğun için o kelimeyi kullanıyorsun.
Peki sence ne yapmalıyım?
Böyle bu kadar güzel saçlarına fön çektiğine, kaşlarını aldığına göre zaten yeterince çabaladığını gösteriyor. Ama şunu unutma, bir şeyi kaybetmeden kazanma hırsına girmişsin.
Ya ama ne yapayım yani, Selim herkese gülümsüyor. Yani halinden çok memnun gözüküyor.
E tabii ki memnun olacak Ayşegül. Kaç bin kişi arasından seçilmiş. Ama bu demek değildir ki seninle arkadaşlığını bitirip o şapşal kızlardan birine gidecek. Hem Selim zaten öyle biri değil.
Umarım. Zaten yarın hep birlikte göreceğiz.
Nerede çekim?
Yani Nişantaşı'nda bir kafede. Okuldan sonra direkt oraya gideceğim.
Ha, sonra da Mardin'e gidiyorsun. Ertesi gün bütün aklın yol boyunca Selim'de kalacak.
Evet.
Üf, ya biliyor musun aslında hiç gitmek istemiyorum. Yani çocuklar için değil. Ya Selim'i burada yalnız bırakmak istemiyorum. Ha bir de Tuğçe var. Onunla birlikte gideceğiz.
Ayşegül'cüm, bir hafta sonra bütün bunları gülümseyerek hatırlayacaksın. Niye kendini bu kadar geriyorsun ki? Hadi saçların da güzel olmuş, kaşların da güzel olmuş. Hadi ben gidiyorum. Sen de geçe kalma, uyu, tamam?
Tamam. İyi geceler. Of ya. Selim çevrim dışıymış.
Ay çok güzel olmuş.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Kestik, kestik. Süper. Harika. Şimdi eteklerinizi alacağız. Sadece seni göreceğim şimdi. Sonra seni, tamam? Evet, hemen meyve suyu daha getirin.
Bir meyve suyu alalım.
Bir de yüzde bir parlama var. Hemen makyaja girsinler.
Selim! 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 Gıcık oluyorsun değil mi? Selim!
Sen beni biraz rahat bırakır mısın?
Selim! Ay ben rahat bıraksam da sen zaten rahat değilsin ki canım. Selim. Oo, gör işte nasıl oluyormuş. Ay ama kız da çok güzelmiş canım maşallah.
Ne oldu?
Ay çok güzelmiş.
Ya şu kıza baksana, resmen Selim'in içine düşecek.
İstersen dövelim.
Ya saçmalama.
Selim. Saçlarına bir bakayım. Güzel.
Allah için kız da çok güzelmiş.
Selim! Selim!
Canım ondan geriye saymaya başla, ayrılıyoruz.
Ya Ceren sen de her şeyi kıskanıyorsun.
Şu an keşke Selim'in yerinde olsaydım diyorsun değil mi?
Ben onu ima etmek istememiştim.
Tamam Selim'ciğim, hazırız, kayıt diyeceğiz. Buyur oturabilirsin.
Bana bak, hayır bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Ben evi ikiye bölmem. Bu Ferit çıldırmış.
İyi tamam, bir öneri getir.
Önce evlenen evden çıksın.
Aa tabii tabii tabii, önden buyur.
<laughs> Canım benim. Sırf sen benden önce evlen diye ben Dilaver'i 100 yıl bekletmeye razıyım.
<laughs> Canım benim. Garibimin ömrü yetmez. O Ferit değil ki. <laughs>
Ayşegül ne oldu?
Ya beni biraz yalnız bırakır mısınız lütfen?
Hayır canım, kesinlikle bırakamayız.
Lütfen diyorum.
Peki bize ihtiyacın olursa evdeyiz.
Tamam, seslen hemen geliriz, oldu mu?
Hı hı.
Bu durumu bir an önce çözmemiz gerekiyor.
Gördüğün gibi çözemiyoruz.
Ay sen ne sinir bir insansın Melda. Ya ne olur şuradan taşınsan. Bak, Dilaver'in maddi durumunun iyi olmadığını biliyorum. Bu evin aynından yaparız sihirle. Sen de aileden kalma dersin. Oraya taşınırsınız, mutlu mesut yaşayıp gidersiniz.
Sen bu evin aynından sihirle kendine yap. Böylelikle yalan da söylememiş oluruz.
Ben kararımı verdim. Bu evden taşınmıyorum.
Aa öyle mi? Çok güzel. İyi. O zaman ömür boyu evlenemezsin. Ya da evlenirsin, dışarıda görüşürüz.
Hı. Bak sanadır. Baksana şu telefona. Beni arayan olmaz. Beni arayacak olanlar sihirli güçleriyle buraya gelirler. Ayrıca bizim gibilerle olmayanlarla münasebeti olan kişi sensin.
Ne malum? Belki bizim gibi olmayan pastaneci müşterilerinden biri arıyordur.
Hayır canım, beni bu saatte aramazlar.
Efendim?
Melda Hocam merhabalar, ben Selim. Ayşegül'le görüşebilir miyim?
Aa Selimciğim, sen miydin? Nasıl gidiyor? Bitti mi?
Bitmedi ama ben bittim. Sabahtan beri çekiyorlar ve hala meyve suyu içiyorum.
Ay nasıl bir işmiş bu?
Gündüz gece sloganı buymuş. Sabahtan beri saftirik bir kızla karşılıklı oturup meyve suyu içip bakışıyoruz. Çekime gireceğiz. Hemen Ayşegül'le konuşabilir miyim?
Ay çok özür dilerim. Seni lafa tuttum tabii ki. Selim arıyor.
Uyuyor de, uyuyor, uyuyor de.
Aa, Ayşegül olmaz ama. Ayşegül uyuyakalmış Selimciğim.
Ben iyi yolculuklar dileyecektim. Elimde olsa gelirdim ama burası tahminimden çok daha fazla uzadı. Siz söylerseniz sevinirim.
Söylerim canım. Artık Mardin'den döndüğünde görüşürsünüz. Hadi kolay gelsin sana.
Peki, görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.